Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün'ün dile getirdiği bu talep, emeklilerin yaşam standartlarının iyileştirilmesi amacıyla yapılmış önemli bir öneri olarak görünüyor. Özellikle en düşük emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine yakın bir düzeyde olması, birçok emeklinin ekonomik olarak zorluklarla karşılaşmasına neden olabiliyor. Ergün'ün isteği, emekli aylıklarının asgari ücret artış oranına göre güncellenmesiyle emeklilerin maddi açıdan rahatlamasını amaçlamaktadır. Ancak böyle bir politikanın uygulanabilmesi için ekonomik faktörler ve kamu maliyesinin durumu da göz önünde bulundurulmalıdır. Hükümet ve ilgili kurumlar, emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirmek ve emekli aylıklarını adil bir şekilde belirlemek için çeşitli politika değişiklikleri üzerinde çalışabilirler. Emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek, toplumsal refahın artırılmasına yönelik bir hedef olabilir. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün'ün bahsettiği dönemlerdeki emekli aylıkları ve asgari ücret arasındaki değişiklikleri vurguladığı bu açıklamalar, Türkiye'deki ekonomik değişimler ve emekli maaşlarının nasıl etkilendiği hakkında önemli bir bakış sunuyor. Bu açıklamaların temel noktaları şunlardır. iki bin ikide asgari ücret ve en düşük emekli aylığı arasındaki fark, iki bin iki yılında net asgari ücret yüz seksen dört Türk Lirası iken, en düşük emekli aylığı iki yüz elli iki Türk Lirasıydı. Bu dönemde en düşük emekli aylığı, asgari ücretin üzerindeydi. Değişen tablo, yıllar içinde asgari ücret ve en düşük emekli aylığı arasındaki dengeler değişti. Özellikle iki bin on altı yılında asgari ücretin artmasıyla, en düşük emekli aylığına göre asgari ücret lehine bir tablo ortaya çıktı. Sonraki yıllarda da asgari ücret, en düşük emekli aylığına göre genellikle üzerinde kaldı. Bu veriler, emekli aylıklarının ve asgari ücretin zaman içindeki değişimini gösteriyor ve emeklilerin yaşam standartlarının nasıl etkilendiğini yansıtıyor. TÜED, emekli aylıklarının asgari ücret artış oranlarına daha yakın bir şekilde güncellenmesini talep ederek, en düşük emekli aylıklarının iyileştirilmesini amaçlıyor. Bu tür düzenlemeler, emeklilerin ekonomik refahını artırmayı hedefleyebilir. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün'ün vurguladığı önemli konuları özetlemek gerekirse, asgari ücret artışı ve emekli aylıkları. Ergün, son asgari ücret artışına rağmen en düşük emekli aylığının yetersiz olduğunu belirtiyor. Bu durumu iki temel sebeple açıklıyor. Birincisi, asgari emekli aylığı hesaplama sisteminin değiştirilmiş olması, ikincisi ise asgari ücrete enflasyonun üzerinde yapılan artışlar. Emekli aylıklarının yetersizliği, Türkiye'de milyonlarca emeklinin, en düşük emekli aylığı olan on bin lira ile geçinmek zorunda kaldığını ifade ediyor. Bu durum, asgari ücretin bile yetersiz olduğu bir dönemde, emeklilerin yaşam standartlarını zorlaştırıyor. Çözüm önerileri. Ergün, bu sorunun çözümü için öneriler sunuyor. İlk olarak, emekli aylıklarına asgari ücret seviyesi ve artış oranı dikkate alınarak zam yapılması gerektiğini belirtiyor. Ardından, iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek bir intibak düzenlemesinin hayata geçirilmesini öneriyor.
Bu açıklamalar, Türkiye'deki emeklilerin ekonomik koşullarının iyileştirilmesi gerektiği ve en düşük emekli aylıklarının artırılması gerektiği mesajını taşıyor. Emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi ve ekonomik refahlarının artırılması, bu önerilerin merkezinde bulunuyor. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün'ün vurguladığı diğer bir önemli konu, işsizlik sigortası ile sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanunlarının getirdiği aylık hesaplama sisteminin emeklilerin aleyhine işlediği yönündeki değerlendirmesi. Bu sistemin emekliler için adaletsiz olduğunu ve emeklilere daha uygun bir sigorta mevzuatına ihtiyaç duyulduğunu ifade ediyor. Ayrıca, İlçe Başkanı Burak Turhan'ın açıklamalarından da anlaşıldığı üzere, Türkiye'de birçok emeklinin gelir sıkıntısı yaşadığı ve bu durumun yaşam standartlarını olumsuz etkilediği bir gerçek. Emekli vatandaşların ekonomik refahlarının artırılması ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi, toplumsal bir sorumluluk olarak değerlendiriliyor. Bu açıklamalar, Türkiye'deki emekli vatandaşların ekonomik sorunlarını ve beklentilerini yansıtıyor. Emekli aylıklarının artırılması ve mevcut aylık hesaplama sistemlerinin gözden geçirilmesi, bu konuların önemli çözüm yolları olarak öne çıkıyor. Türkiye'de mevcut siyasi iktidarın ekonomiyi yetersiz ve plansız bir şekilde yönettiğini belirten Turhan, halkın büyük bir kesiminin ekonomik sıkıntılarla boğuştuğunu dile getirdi. Bu durumun sorumlusunun ise iktidar olduğunu ifade etti. Turhan, enflasyonun artışa geçtiği, paranın alım gücünün düştüğü ve halkın yaşam standardının fakirleştiği bir dönemde, Türkiye'deki en düşük emekli aylığının on bin Türk lirası seviyesine indirildiğine dikkat çekti. Bu durumu eleştirerek, iktidarın bu kadar düşük bir aylıkla bir ay geçirmesini istedi. Ülke genelinde on altı milyonun üzerinde emekli vatandaşın geçim sıkıntısı çekmediğini, aksine hayatta kalmak için mücadele verdiğini söyledi. Bu düşük aylıkların, insanların açlık sınırının çok altında bir yaşam mücadelesi vermesine neden olduğunu dile getirdi. Ayrıca, bu insanların yaşam koşullarının zorluğuna rağmen, kamunun ve devletin imkanlarıyla lüks ve şatafat içinde yaşayanları eleştirdi ve bu durumu sorguladı. Son olarak, iktidarın hangi kaynaklarla bu lüks yaşamı finanse ettiğini sorguladı. Çay ve simit hesabı yapan bazı siyasi aktörlerin, iktidara geldiklerinde sermaye, faizciler ve rantçılarla aynı safta yer aldığını belirten Turhan, bu kişilerin halkı, üreticileri, küçük esnafı, asgari ücretlileri ve emeklileri göz ardı ettiğini ifade etti. Bu kesimlerin yaşadığı sıkıntılara dikkat çekti ve bu kesimlerin sandıkta iktidara sorduğu soruların yanıtlarını arayacaklarına inandığını belirtti. Emekli Derneği Başkanı Burhan Bayraktar ise Turhan'a ziyaretinden dolayı teşekkür etti. Bayraktar, emeklilerin sorunlarını dile getirerek, yirmi yıl önce emekli maaşlarının asgari ücretin üzerinde olduğunu ancak şu anda en düşük emekli maaşının asgari ücretin çok altında kaldığını söyledi. Ayrıca, iki bin üç yılında aldığı emekli ikramiyesiyle bir daire satın alabildiğini ancak günümüzde emekli olan vatandaşların bir daireyi veya hatta dairenin balkonunu dahi alamayacak durumda olduğunu dile getirdi. Bu durumu kabul edilemez olarak değerlendirdi.
Türkiye'de emekliler için seyyanen zam talebi, uzun bir süredir Türkiye Emekliler Derneği tarafından gündeme getirilmekte ve yaklaşan seçimler öncesinde emekliler arasında umut kaynağı olmaktadır. Bu talep, emeklilerin maaşlarının iyileştirilmesi ve seyyanen zam uygulanması gerektiği yönünde odaklanmaktadır. Eğer seyyanen zam kabul edilirse, milyonlarca emekliye ek olarak aylık maaşlarına yedi bin Türk Lirası daha eklenmiş olacak. Ancak bu artış sadece iki bin yılından sonra emekli olanları etkileyecek. İntibak zammı ise emekli maaşlarının yeniden düzenlenmesi anlamına gelir ve bu da sadece belli dönemlerde emekli olanları kapsar. Dolayısıyla bu gelişmeler emekli maaşlarını artırmayı hedefler ve Türkiye'deki emeklilerin ekonomik durumunu iyileştirmeyi amaçlar. Bu konudaki resmi açıklamaları ve kararları beklemekteyiz. Türkiye Emekliler Derneği'nden gelen müjdeli haberle, milyonlarca emekli vatandaşın maaşlarına seyyanen zam yapılacağı duyuruldu. Emeklilerin maaşlarında en az yedi bin Türk Lirası artış bekleniyor. Bu, uzun süredir gündemde olan intibak zammının nihayet hayata geçirileceği anlamına geliyor. Bu zam, iki bin sonrası emeklileri ilgilendirecek ve adaletsizliği gidermeyi hedefliyor. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün, bu müjdeli haberi duyurdu ve konunun hükümet gündemine geleceğini belirtti. Bu intibak zammının kabul edilmesi durumunda, emeklilerin maaşlarındaki artış beş bin Türk Lirası olacak. Örneğin, şu anda bin Türk Lirası emekli maaşı alan bir kişi, bu zamla birlikte on beş bin Türk Lirası maaş almaya başlayacak. Bu gelişme, emeklilerin maddi durumlarını olumlu yönde etkileyecek ve yaşam standartlarını yükseltecek önemli bir adım olarak görülüyor. iki bin yirmi dört yılı emekli bayram ikramiyesi ne kadar olacak? Her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emeklilere verilen bayram ikramiyesi, emekliler tarafından merakla bekleniyor. Geçen yıl iki bin yirmi üçte emeklilere yılda iki kez iki bin Türk Lirası bayram ikramiyesi verildi. Ancak iki bin yirmi dört yılı için bayram ikramiyesi miktarı henüz kesinleşmediği için resmi bir açıklama yapılmış değil. Bayram ikramiyesi miktarı, genellikle hükümet tarafından belirlenen ekonomik şartlar, enflasyon oranları ve diğer faktörlere bağlı olarak her yıl güncellenir. Bu nedenle miktar her yıl değişebilir. Resmi açıklama geldiğinde bayram ikramiyesi miktarı net olarak bilinecektir. Bayram ikramiyeleri, genellikle Ramazan bayramı öncesinde emeklilerin hesaplarına yatırılır. Ancak kesin ödeme tarihleri değişebilir, bu nedenle resmi açıklamaları takip etmek önemlidir. iki bin yirmi dört yılında emeklilere verilecek olan bayram ikramiyesi hakkında henüz kesin bilgi bulunmuyor, ancak bayram ikramiyelerinin genellikle bayramdan bir hafta önce emeklilerin hesaplarına yatırıldığı biliniyor. Emeklilere verilen ikramiyeler, maaş zamları gibi ekonomik faktörlere bağlı olarak her yıl güncellenir. Bu nedenle, bayram ikramiyesinin miktarı ve artışı hükümet tarafından belirlendikten sonra resmi bir açıklama yapılacaktır. Özellikle emekliler için bayram ikramiyeleri ekonomik açıdan önemlidir ve emekliler tarafından yakından takip edilir.
Resmi açıklamaları ve güncellemeleri takip ederek, bayram ikramiyesi miktarı ve ödeme tarihleri hakkında kesin bilgiye ulaşabilirsiniz. Bayram ikramiyesinin iki bin yirmi dört yılında üç bin beş yüz Türk lirasına çıkarılacağına dair haberler bulunsa da, resmi bir açıklama yapılmadığı sürece bu bilgi kesinlik taşımamaktadır. Her yıl bayram ikramiyesi miktarı ve artışı hükümet tarafından belirlenir ve ilgili kanunlarla düzenlenir. Bayram ikramiyesinin, emekliler ve diğer vatandaşlar için önemli bir ek gelir kaynağı olduğu göz önüne alındığında, bu tür haberlerin gündemi sıkça meşgul ettiği anlaşılıyor. Ancak kesin bilgilere ulaşabilmek için resmi açıklamaları beklemek en doğrusu olacaktır. Bayram ikramiyesi miktarı ve artışıyla ilgili son durumu öğrenmek için resmi kaynakları takip etmek önemlidir.